Mustafa, neredeyiz abi?
Of, Gündoğan'da değirmenler var abi. Seri böyle 5-6 tane. Onlara gelelim derken bir sürü saçma sapan yollara girdik. Çöplük var. Gündoğan'ın arkasında kimsenin görmediği bir noktada. Abi değirmenler diye geldik. Benim arşivimde olmayan bir sarnıç bulduk. Şimdi onu çekeceğim. 6 tane kaya mezarı var. Şu küçücük avuç kadar yarımadada yeni yeni yerler şeyler keşfediyoruz.
Evet, leblebiyi Romalılar da severdi. Küfürü duydunuz. Sarnıç diye geldik. Bir girdik ki meğersem burası kocaman bir odaymış. Şimdi de ışık açıp bakalım.
Gel gel yanıma gel. Abi şey, burası bayağı kallavi bir oda mezar.
Öyle mi?
Baksana.
Biraz daha fazla ışık gerekiyor esasında ama şuradan görülüyor. Şahane. Sarnıç değil.
Sarnıç da değil. Devşirme deniyor değil mi bunlar? Sizin camiada.
Bizim camiada devşirme diyoruz. Evet. Sarnıç diye geldik. Kaya mezardan devşirilmiş, yani kaya mezarın üstüne yapılmış, kaya mezarın çukurunu kullanarak yapılmış bir kaya mezar sarnıç karışımı bir şeye ulaştık. Şimdi buraya çıkınca daha da bir anlam kazandı. Birazcık yükseldik. Bakınız, arkada bir ev, ortada bir sarnıç, arkada bir çöplük.
Ev nerede ya? Hangi ev?
Solda.
Ne evi lan?
Evet. Değirmenlere geldik. Gündoğan değirmenlerine geldik. Bir tanesi çok ilginç bir şekilde oldukça sağlam duruyor. Böyle dışına böyle bir giriş inşa edilmiş gibi duruyor. Ne demiştik? Taşı duruyor mu acaba demiştik. İşte burada kocaman bir değirmen taşı.
Değirmen taşı kimin için dönüyor?
Görmediyseniz. Kimler neler öğüttüler buralarda kim bilir. Evet, gerçekten de üçüncü değirmen, üçüncü içine girdiğimiz değirmen çok daha sağlam, çatısı duruyor. Çarkı tamamen korunmuş. Altındaki mekanizması, bakın nasıl çalıştığını çok da iyi görebilirsiniz.
Mesela mezarlıktan çiçek bile koparmayız. Ağacı kesilip odun bile yapılmaz mezarlıktan alınan.
Ha, evet doğru, çok güzel bir.
Yani biz onlara saygı duyuyoruz fakat böyle bir şey söz konusu. Atıyorum yol geçirecekler, bir şey yapacaklar abi. Basıp üzerine geçebiliyorlar. Bunu montaja koymayacağım bu arada, bilgin olsun.
Başımıza iş almayalım.
Ve konuşa konuşa gitti.
Bizi burada şeye germesinler şeylere, değirmenlere.
Kendi kendine konuştu. Ben dinlemiyorum.
Kim dinliyor sen? Değirmenlerin üzerindeki bütün çatı bölümü öndeki yelkenle birlikte 360 derece dönebiliyor.
Tahminimce oradaki kenarındaki yuvarlaklar o sistem için.
Değirmenin üzerine oturmuş bir ahşap var ve onun içi kanallı, gördün mü?
Evet. Evet.
O kanalın içine oturuyor bütün iç mekanizma. Taşı, yelkeni, her şey dönüyor abi 360 derece. Yani bunu Bodrumlular ve biraz eski insanlar falan biliyorlar tabii de. Yavaş yavaş unutuldu çünkü çalışan bir değirmen örneğimiz yok şu anda.
O zaman mevsimsel rüzgarlara göre yelkenini çevirebiliyorlardı.
Gün gün bile döndürüyorlar.
Tamam, o zaman az önceki mezarlık konusuna ben de bir şey söyleyeyim. Romalılar döneminde esasında bu mezarların çoğu kazılıyor, patlatılıyor bugünkü deyimiyle. İnsanlar zannediyorlar ki işte oradaki tarihi eserleri mahvettiler, o mezarları hep açmışlar falan. Ya zaten Romalılar <laughs> döneminde bu mezarların çoğu, kendi dönemlerinde önceki mezarların çoğu açılıyor, kırılıyor ve yeniden kendileri için kullanılıyor. Yani bu zaten bilinen bir gerçek.
Söyleseydin çamura girmeseydim iyiydi ama.
<laughs>